Rotmayer T V'den herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Top Yeme Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Evet, başlayalım. Anam arkadaşlar şu an küçücüğüm ya. Yalnız şu birinciye baksanıza ta iki yüz elli bir bin puan yapmış. Hemen şu yemleri yiyip acilen büyümem lazım arkadaşlar. Şu an gerçekten haritada gözükmüyorum. Şunlara bak ya, kocaman. Aa, burada mıknatısımız var. Bunu alırsak daha hızlı bir şekilde büyüyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar birinci olana kadar oynayacağım. Bu arada görmüş olduğunuz üzere şu an birkaç kostüm daha önceden almıştım, sizlere göstereyim. Amacım bütün kostümleri açmak. Allah, bu ne oldu lan? Adam yeni doğdu, koskocaman oldu. Şöyle tüm kostümleri size göstermeye çalışacağım. Adamın kalkanı var. Lan! Abi yemedim, kaçtı ya. Şöyle sizler için birkaç tane kostümü satın alacağım. Teker teker göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Şöyle helikopterimiz de var, görüyorsunuz. Kafamda şu an pervane var ama hareket etmiyor arkadaşlar. Bu nasıl helikopter ya? Kediyle oynayacağım ben. Kediyi sevdim bayağı arkadaşlar. Oh, burada yemler birikmiş, yiyelim. Ana, sol tarafta benden büyük birisi var. on bin puan. Yalnız ondan var ya, biraz daha büyük olsam onu yiyebilirdim. Burası biraz kalabalıklaştı. Bir dakika. Şu bilardoyu yiyeceğim. Lan ben onu yedim, başkası beni yedi. Hayır ya, yine küçücük olarak başlayacağım. Şu an tüm o kadar biriktirdiğim puan boşuna gitti. Ağlayacağım ya. En baştan başlıyoruz şimdi. Of. Şimdi kostüm olarak ee, ne seçsek? Burada bir sürü kostüm olduğu için bir melekle oynayacağım arkadaşlar. Oo, bu yalnız bayağı güzel ya. Ben bunu kullanırım. Aha, adam var yanımda. Dur kardeşim, ikimiz de küçücüğüz zaten ya. Şunlara bak. Aha, Taha. Taha gel buraya, sen küçücüksün, gel. Kalkanı var yalnız. <gasps> Oha, on bin puan oldu arkadaşlar. Bu arada sol taraftaki tekerlekten şöyle çarkı çevirerek puan alabiliyoruz. Oo, çok güzel taktik yaptım. <laughs> Ben de küçüktüm. Çarkı bir çevirdim, on bin puanla yedim onu. Aa bak, şu an küçücük. Bunlar ne yapıyor böyle? Hepsi aynı kostüm almış. Bir dakika, ben de bunlardan alacağım. Evet. Ben de sizelim artık. Bak hepimiz inek olduk. Tiplere bak. <laughs> Üç tane yan yanayız ya. Hepimizin ağzı aynı anda açılıp kapanıyor. Selam, takım alalım mı? Aa Talha, daha demin yediğim çocuk. Gel buraya, gel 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 gel. Hadi ısıracağım onu. yedi bin puan, yedi bin puana ihtiyacım var. Kaçma. Kaçma. Oh yedim, tamam arkadaşlar, otuz dört bin puanım. Yalnız benden kat kat büyükler. Ben bunlara nasıl yetişeceğim ya? Şu köpek balığını alalım bakalım. Bu da güzelmiş yalnız ha. Beğendim arkadaşlar, dişlere bakın. Aa burada kedi var. Bir dakika, o kalkanı alma alma. Ya hayır ya arkadaşlar, kalkanı alınca yiyemiyoruz. Bir saniye, ben bunun kalkanın bitmesini bekleyeceğim. on dört bin puan yalnız, çok iyi gelir. Hadi. Ne zaman bitecek bu? Köşeye sıkışırsa yerim. Kaçma kaçma. Oo evet, elli iki bin puanız arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş büyüyelim. Adam sekiz milyon, ben buna nasıl yetişeceğim ya? Hayda, bu ortası kalabalıklaşmış bak. Gel bakayım. Oo yedim. Yedim yedim, tamam abi, saygılar, sana bir şey yapmadık, sen kocamansın. Şuna çok yakınlaşmayalım yalnız, var ya o kadar biriktirdiğim puan boşa gider yani. Abi bu yalnız ortası neden böyle? Bir dakika.
Oha, hepsini yedi adam. Lan şu Minecraft Pro'sunu bir yesem var ya, kırk sekiz bin puan. yüz bini geçeriz. Baksanıza ikisi de aynı kostümü almış. İkisi de helikopter. Bir dakika. Evet, Hüseyin gidiyor. Hüseyin. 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 Gel, yiyeceğim seni, o yemesin. Gel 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 gel. Oo, yüz sekiz bin puanız. Tamam, şu Minecraft Pro'sunu yesem yalnız var ya, çok büyüyeceğim ya. Yalnız puan olarak daha küçük olunca yetişemiyorum. Hepsi daha hızlı gidiyor. Bir kostüm değişesim var. Ne alsam ne alsam ne alsam. Ee, bu olmaz. Kediyi daha demin kullandık. Ben yine meleğe geçtim arkadaşlar. Meleği bayağı beğendim. Kaçma lan, yarım saattir seni kovalıyorum. Bir kendini bana versen var ya, şu an birinci olmuştum ya. Bak oraya saklandı. Abicim bak gel, dönüyorum artık. Buradan gitsem yok arkadaşlar, bu köşeden ben imkansız bunu tutamam. Zaten küçük, hızlı gidiyor. Bir dakika beklemeye çalışsam. Şöyle lan, hadi hadi hadi. Hadi, evet sıkışıyor. Hayır ya arkadaşlar, küçük olduğu için benden hızlı, bakın. Çok ufak temas ettim ama yiyemedim ya. Az kalsın yiyecektim. Vallahi şu an tüm harita birbirimize yakınlaştık. Birinci de burada. Şunu yersem. Oo, iki yüz otuz iki bin puan. Arkadaşlar şu Minecraft Pro'sunu bir yiyemedim ama tamam, yavaştan yükseliyoruz da bu adam sekiz milyon abicim. Oyuna girdiğimden beri böyle, ben bunu nasıl yiyeceğim ya? iki yüz otuz iki bin olduk ama bak bak birinci de şu an beni kovalıyor arkadaşlar. Lan kanadımı yalıyorsun, git. <laughs> Baksanıza ya, dili nasıl çıkmış orada. Ben kaçarım ki bundan, şu an çok küçüğüm arkadaşlar yani. Adam dokuz milyon, yürüyemez. Lan git başımdan, birinci hala beni kovalıyor ya. Bana taktı arkadaşlar, bakın ben ikinci bile değilim. Üçüncüyüm şu an. Tamam, köşeye geçersen buraya gelemezsen çok büyüksün yani. Buraya sığmazsın ki. Hehe. Şu an benim yanıma gelemez ki. Bak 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 bak. Sıkıştırmaya çalışacak ama. Yani sabaha kadar beklerim ben burada, çıkmam ki. Bir dakika, sağdan gelmeye çalışıyor. Tamam, ben de soldan kaçarım. Bana her türlü yetişemez. Tamam arkadaşlar. Şu an beni yakalaması imkansız. Evet. Galiba pes etti. Aynen, tamam, beni bıraktı. Bak git, orada ikinci var. Beni kovalama artık ya. Beni, benden ne istiyorsun ya? Arkadaşlar. Lan hayır, bu sefer ikisi geliyor. Lan birinci ile ikinci beni kovalıyor. Benden ne istiyorsunuz? Ben size bir şey mi yaptım? Şu köşeden kaçabilir miyim? Abicim yok, buradan yakalar gibi ya. Ben yine şu köşeye geçsem. Arkadaşlar şimdi nane yuttuk. Evet. Arkadaşlar sıkıştım. İkisi de bana geliyor. Ben ne yapacağım burada? Benden ne istiyorsunuz? Lan gelmeyin, dur. <laughs> Lan gelmeyin. Hayır ya. <laughs> Arkadaşlar. Abi tamam, teslim oluyorum abi. Tamam tamam tamam. <laughs> Gülüyor zaten. Abi beni bırakın, ben ne yaptım size ya? Bak o kadar video çekiyorum falan yazdım. Oha, üçüncü de geldi. Lan oğlum. Arkadaşlar galiba öleceğim. Evet. Üçü de şu an bana saldırıyor.
Ya abi yapacağınız işim var ya. Ya arkadaşlar her şeyi sıfırdan başlamaktan bıktım. O kadar ben yarım saat boyunca yem topladım. Yine mi toplayacağım ya? <laughs> Yeter vallahi bıktım ya. Ama bu sefer kafaya koydum. Birinci olmadan arkadaşlar çıkmayacağım oyundan. Baksanıza burası daha farklı bir server. Şu yemleri yemem lazım acilen. Topla abi, topla topla topla. Ulan hepsinden büyük olacağım. Görürsünüz siz. Bak burada da iki tane aynı kostümden kişi var. İnşallah bunlar da takım değil arkadaşlar. Şu takımlardan bıktım ya. İkisi de üstüme geldi daha demin. Aha gel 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 gel. Kaçma. Yakalayacağım. Tamam bunu yedik abi. Şurada bir tane daha galaksi var. Gel. Bunu da yedim. Bunu da yedim. Tam bu biraz küçüktü ama. Şunları yiyebilir miyim? Kurbağa. Yedim. Uuu arkadaşlar çok hızlı büyüdüm ha. Bir anda yüz bin oldum. Şu polisi de yersem var arkadaşlar, ben her türlü burada birinci olurum. Çok hızlı bir combo yaptık. Evet yine birinci peşimde. Ulan beni bırakın artık ya. Tüm birinciler bana taktı kafayı arkadaş, anlamadım ben. Polis adam kaçma polis adam lan. Oo arkadaşlar bunu da yedim. yüz doksan binim. Tamam birinciyle şu an farkım baya baya azaldı. Oha ışınlanıyor. Tamam abi saygılar. Sen ne yaptın? Hile mi açtın ya? Adam bir anda ışınlandı. Hop ortaya geldim yine. Tamam bunu da yedim. yüz doksan dokuz binim. Ya abicim bırak beni artık ya. beş yüz kırk üç bin puan olmuşsun. Gerçi ikinci benim. Şu an beni biraz kovalaması biraz mantıklı. Çünkü arkadaşlar ondan sonraki en büyük rakip benim. Bu birinci ne yapıyor orada ya? Bak çubuğu öpmeye çalışıyor. <laughs> Aa oyundan çıktı. Arkadaşlar bir dakika, an itibariyle birinciyim şu an. Dur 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 dur. iki yüz on beş bin puanla. Tamam ben burada büyürüm arkadaşlar. Çok daha büyüyeceğim. Bir saniye, şu an sonunda birinci oldum. Tamamdır arkadaşlar, artık sunucu benim elimde. Uuu bunu da yedim. Şu polisi yemedim. Sabahtan beri şu polisi kovalıyorum arkadaşlar ya. Oo gel bakalım buraya. Artık ben milleti kovalayacağım. Sen ikincisin şu an, benim en büyük rakibim sensin. Gel helikopter kafa, kaçma. Hadi. Hadi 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 hadi. Oo dört yüz on dört bin puan. Tamam tamam tamam. Ulan o kadar birinci oldum. Sabahtan beri şunu kovalıyorum. Hala yemedim ya. Bu kaçmasını güzel biliyor arkadaşlar. Bak şu kostümlere bakacağım biraz. Aa bilardo topu varmış. Ee, bu o kadar güzel değil ya arkadaşlar. Bana ne alsak ne alsak. Şurada beş yüz bin dolar ejderha var. Uuu bu bayağı güzel. Ben bunu kullanırım arkadaşlar, baksanıza. Aa burada bir Among Us karakteri var arkadaşlar. Bu arada Among Us kostümü bu oyunda alınabilecek en zor kostüm. Bayağı oynamış arkadaşımız. Onu yemem lazım acilen. Sağ tarafta bir kargaşa var. Oha, Among Us karakteri polisiydi lan. Sabahtan beri kovalıyorum, ben yemedim ya. Bir dakika, benim acilen Among Us'ı yemem lazım. Şuradaki hızı alayım. Hız bayağı önemli arkadaşlar. Bu oyunun en önemli şeyi hatta hız olabilir ya. Among Us geliyorum, kaçma. Bak yine bu çubuk tarafına geldi. Bir dakika. Lan seni bir yakalasam var ya. Kocaman olacağım var ya. Şunu da bir yesem. Şöyle soldan gidiyormuş gibi yapsam. Sağa gelse.
Evet, ooo yedim. sekiz yüz yetmiş yedi bin puan arkadaşlar. Şu an bildiğiniz sunucunun en büyüğü benim. Birinci oldum. Bakalım daha hangi kostümler var. Bu kediyi kullandık, şu şeytanı alalım. Evet, şeytana hiç bakmamıştım. Oo arkadaşlar, baksanıza haritanın ortasında şu an her yeri görebiliyorum. O derece büyüdüm. Hatta şöyle tüm paralarımı da harcayayım. O kadar dolar kastık yani, boşuna mı kastık arkadaşlar? Evet arkadaşlar, dokuz yüz bin puan. O zaman videoyu hangi kostümle bitirsek? Helikopterle bitirelim arkadaşlar. <laughs> Bakın size şimdi konuşma efekti yapacağım. Evet, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere ve hoşça kalın.